Kendine göre birini bulmuş yani.
Oh, çok şükür. Artık saldırmaz herhalde bana, değil mi? Yani saldırması önemli değil. Adrenalin oluyor aslında da. Yani şimdiye kadar bana kimse saldırmadı da o yüzden.
Nasıl yani? Sen daha önce dayak yemedin mi?
Yo.
Anan baban?
Anam babam niye dövsün ki beni?
Tabii. İnsan niye dövsün değil mi? İnsan evladını döver mi hiç?
Senin hatıraların öyle değil tabii, değil mi? Ee, özür dilerim, tamam. Hatıralardan konuşmuyoruz. Geçmişe bir sünger çekiyoruz. Gelecekten bahsetmek daha zevkli zaten. Gelecekten bahsedelim, değil mi?
E olur öyle yapalım. Ne varmış gelecekte?
Bakalım. Pardon.
Ne?
Teşekkürler. Bakalım gelecek menüsünde ne varmış? Oo, dünyanın en güzel yerlerinde tatiller. Tekne partileri, kayak tatilleri. <laughs> Aa, tatlı menüsünde ne varmış?
He. Ne varmış tatlı olarak da?
Günün birinde bir çocuk belki de.
Öyle şeyler söyleme bana.
Neden?
İnanırsam diye korkuyorum.
Ben de inanmazsın diye korkuyorum.
Soğutma.
Sos. Yenisini isteriz.
Ben şuradan. <laughs> Evet, evet yani makarnanın tadı güzeldi. Hmm. Ama biraz tuhaftı ama sonradan hoşuma gitti yani.
Trüfün tadına kimse dayanamaz.
<laughs> Neyin tadına?
Afiyet olsun diyorum.
Sağ ol. <clears throat> Ben ineyim artık hadi.
Ee, acaba diyorum ki yani bir kahve mi içsek?
E, lokantada içtik ya.
Evet de yani Biraz oturur sohbet ederiz.
Katiyen olmaz. Dilber.
Ah, ödümü kopardın kız.
Kusura kalma canım. Biraz şeyim de.
Ee, nasıl geçti yemek? Gel bakayım, gel, gel.
Güzeldi.
He.
Ama makarnaya bir şey koymuşlar, hala anlamadım.
He, iyi. Afiyet olsun. Sonra ne oldu?
Sonra beni buraya bıraktı.
He. E güzel.
Ee, kahve içelim mi dedi.
He. Sen ne dedin?
Katiyen olmaz dedim. Ne münasebet dedim öyle hemen çabucak.
Ha. Anladım. Ne oldu?
Şu anda odamda.
Ne?
Kankam ne yapacağım bilemedim, sana sormaya geldim.
Kankam. Kankam sen her şeyin en güzeline layık bir insansın. Kimseye de verecek hesabın yok. Sen kalbin ne diyorsa onu yap bacım. Canım. E odada mı adam şu an? <laughs> Sen de yani. Hadi hadi.
Ya e, kahve olmaz bu saatte yalnız.
Gönül muhabbet ister. Kahve bahane derler.
Evet, <laughs> öyle derler değil mi?
Aşkı saklamak için bir kuytuluktur gece. Hangi kalbin kime denk geleceği belirsiz. Engelli bir koşudur sevda.
Tamam, gidebilirsin.
Tamam. Tamam, ararım ben seni.
Dur.
Hey.
Allah. Kimseye gözükme, gözünü seveyim.
Tamam, tamam, merak etme.
E hadi git.
Hayatımın en güzel gecesiydi.
<laughs> Okey. Ama Zerre seni görürse hayatın dayağını yiyebilirsin. Hadi git.
Tamam, tamam. Gittim.
Aa Tayfun Bey.
Ha, merhaba.
Merhaba. Hayrola, birine mi baktınız bu çok erken saatte?
Yok, ben e, çıkıyordum aslında.
Daha önce girmiş olmanız gerekiyor ki şimdi çıkasınız, öyle değil mi?
E, tabii haliyle.
Çekirgenin nöbetine falan mı denk geldiniz acaba? Ben görmedim sizi.
Muhakkak öyle olmuştur.
Ya otelimizi konaklamanızdan şeref duyduk vallahi.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hoppala.
Ee, Zerre, Tayfun Bey de sen gelmeden önce çıkmıştı aslında.
Nasıl yani?
Yani şimdi o kadar hızlı çıkacak ki daha önce çıktı gibi olacak değil mi? Hadi Tayfun Bey, görüşürüz, bay bay.
Tabii.
Ha tabii, bay bay. Bak, tamam.
Ne işi var bunun bu saatte burada? Burada mı kaldı lan yoksa bu?
Hayır ya, olur mu öyle şey? Geldi, Yıldız'ı sordu. Ben de bu saatte ziyaret mi olur dedim. Tersledim, kovdum hatta dışarıya. Çıktı gitti, gördün. Öyle bu.
İzzet, bana yalan söyleme, senin kalbini kırarım bak ha.
E sen de Eyşan'la.
Aynı şey mi ikisi?
Abi değil mi?
Hiç aynı şey değil ikisi. Benimkisi çaresizlik, onunkisi hıyanet.